Beyin sağlığını korumak için kanıtlanmış beş öneri var. Bunlardan iki fiziksel aktivite, ikincisi iyi uyku, üçüncüsü de diyet. Bunlarla ilgili zaten daha detaylı bilgileri diğer videolarda izleyebilirsiniz. Burada önemli olan diğer iki şey ise mental aktiviteyi sürekli olarak yüksek tutmak ve sonuncusu da sosyallik. Mental aktivite aslında yine burada diğer videolarımızda ulaşabileceğiniz beyin egzersizleri bunlardan bir kısmı. Bunun haricinde yeni bir dil öğrenme, yeni bir yere gitme veya evinize giderken yolunuzu değiştirme. Aslında bütün bunlar mental olarak aktif kalmanızı sağlayacak şeyler. Aslında burada güvenli alandan çıkıp bilmediğiniz bir alana dalmak gibi de düşünebiliriz. Çünkü her zaman evinizde olduğunuzda, basit olarak anlatacak olursak, evinizde hissettiğiniz şey aslında güvendir. Ve evinizde e, sehpanın kenarının, e, dolabın köşesinin, duvarın, her şeyin nerede olduğunu çok iyi bildiğiniz için burada yeni bir öğrenme sürecine girmezsiniz. Fakat farklı bir ev, farklı bir ortam ve farklı çevre şartlarında e, onları tekrar öğrenmeniz gerekir. Bu da aslında beyninizin aktif kalmasını sağlar ve beynin sağlıklı yaşanması için oldukça önemlidir. Sosyallik ise yine aslında arka planda olan ve ne yazık ki özellikle bu işte günümüzde sosyal medyayla eksiği kapatılmaya çalışılan bir konu. Fakat sosyal medya sosyallik değildir. Burada sosyallikten kastettiğimiz şey bir insanla yüz yüze oturup konuşmanız ve onun gözünün içine bakmanız, hayatın içinde olmanız aslında önemli olan. Çünkü bu şekilde aslında zaten zihin olarak da aktif oluyorsunuz. Her gün başka bir konunuz, işte çocuklarınız, eşiniz olabilir bu veya anneniz, babanız. Sonuçta onların hayatında bir yeriniz olması ve onlarla birlikte yaşıyor olmanız beyin sağlığı için gerçekten önemli olan şeylerden biri.